Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Ada Masalı'nın heyecanla beklenen 21. bölüm fotoğraflarını paylaşıyorum. Severek ve beğenerek izlediğimiz Ada Masalı dizisi çarşamba akşamı Star TV ekranlarında olacak. Şimdiden herkes çok heyecanlı. Artık dizimiz çarşamba akşamları yayınlanıyor ve dizimizin final yapma yolunda ilerlediği söyleniyor. Bakalım söylentiler doğru mu çıkacak? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.